Herkese merhaba arkadaşlar. Ayberk. Ben Ayberk. Bugün sizlerle bir video daha beraberiz. Ee, <laughs> oğlum ya, bir dakika arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk, sizlerle ee, bir oynanış videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Island oynayacağız arkadaşlar. Şöyle, şöyle skinimin diğer şeyini yapayım. Yeni skinim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Orası ağaç evde. Burada bir chest var ya da şey falan çadır bro. Oo. Bu ne şey? Wolf, tamam. Kim yapınca şey yaparım. Arkadaşlar bize birazcık bir şey vermiş. Güzel et de vermiş. Yemek vermiş. Şeyler vermiş. Hmm, şunları alalım biz arkadaşlar. Ben size hikayeyi pek fazla anlatamam. Yani doğru anlatamam. Ama okuduğuma göre bir, birkaç şey yapabilirim. Arkadaşlar linkini ben aşağıda göstermeyeceğim. Ama tabii ki de e, Worlds for Minecraft P e, işte diyemedim pek fazla. Ondan bu o e, mobil cihazları için bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu durduğum şu andaki şey ne arkadaşlar? E, bot buradaki çarptığımız gemi arkadaşlar. Biz şöyle bir zengin bir şey herhalde, tam bilmiyorum. Gemide seyahat ediyormuşuz belli ki. Ne biçim şeyse bu resmen okul gibi. Allah Allah. Ee, ondan sonra işte burada gemiyle giderken bak. Anam! Düşmüştü arkadaşlar. Ondan sonra bir bakmışız ki e, burada de, gemi parçalanmış, paramparça olmuş. Ve burada yaşayabildiğimiz kadar yaşayacağız arkadaşlar. Ve şimdi ne yapalım? Bu seriyi Elmat arkadaşımla e, Ada, Ömer gibi arkadaşlarımla yaşayabilirim. Ömer'le pek fazla şey yapmadım aslında. Ama gene de onunla da arada videolarımız olacak arkadaşlar. Konukluk olsun, bir şey olsun olacak gene. Gemi de bayağı güzel olmuş ama batırmış adam. Çok kötü bir şey yapmış. Arkadaşlar adam bizim için bayağı bir şey yapmış. Burada bir şey var. Bize yemek de bırakmış arkadaşlar ve o fidan çıkmış güzel. Burada en önemli şey kütük ve ağaç arkadaşlar. Eşyalar için.
O yüzden de fidan çok önemli. Hele hele yemek arkadaşlar. Yemek bittikten sonra açlıktan falan gene şey yapabiliriz. Ama bunu üç tam beş kez önce arkadaşlar seri bitireceğim arkadaşlar. Hatta altı diyelim. Evet, altı. Ve şu anda akşam oluyor. Ve biz peaceful'dayız. Aynen, peaceful'dayız. Hemen onu değiştirelim. Arkadaşlar sıfır nokta üç nokta sıfır build beşte oynuyorum arkadaşlar. Ee, kazarım ya. Bu kadar piyasada güven, güvenli olduğunu düşünmüyorum. Arkamda boş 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 duruyor lan. Bir dakika, ben sinir oldum. Şunu şey yapacağım. Ay, sinir oldum hakikaten. Şöyle böyle. Arkadaşlar. Ee, sesim az çıkıyorsa kusura bakmayın. Çünkü genelde sesim az çıkıyor. Dediğim gibi. Tavuk mamuk karşıdan bir dakika önce um, şuradan alalım abi. Şunu ne yapalım biz? Karpuz şey yapmaya hiç niyetim yok. Dur, şunu gerek yok. Ana. Gerek varmış, tamam. Ee, M sesine gerek yok arkadaşlar bence. Ben inek eti, ay inek falan istiyorum. Şuraya ektim arkadaşlar. Yeni skin de bayağı havalı ha. Dın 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 dın. Aksi böyle arkadaşlar. Önde böyle. Ee, bence güzel. Neyse. Şimdi easy alalım arkadaşlar. İlk önce biraz easy'de oynayalım. Sonra bayağı açıyoruz. Orada da birazcık daha açıyoruz. Şu adada bence bir şey var gibi ama. Hadi bakalım gidelim bence. Diyorum ben. Ya şimdi acıkmıyorum ama ya. Bir dakika abi. İnek. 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 Anam çok acıkıyorum lan. İzle bile bu kadar acıkıyorsam. Abi, abi çok acıktım. Yuh ya. Fazla acıkıyorum abi. Ne oluyor ne oluyor lan? Yes. Abi şimdi biraz yavaş koşacağım. Çünkü yemeğim bayağı az bunda. Bir de e, tavşan çıkarsa arkadaşlar çok iyi olur. Minik deri ve deterjan falan çıkıyor. Ne güzel. Oh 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 mis gibi. Ee, şimdi şöyle yapalım. Tamam. Dört tane yaptık. Üç, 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 beş. Tamam. Bir tane daha koyun var zaten. Allah Ayberk. Allah Allah Ayberk. Karpuzu da o kadar kolay şey yapmak istemiyorum arkadaşlar yani. Karpuz değerli bence benim için. Altın karpuz da yapılabilir. Farkındaysınız. Altın karpuz görüyorsunuz. Glisterin melon. Gold nuggetları da bunun için olmuş. Yani bir sürü şey falan çıktı. Neyse abi. Pişir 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 pişir.
Pişir, pişir, pişir. Pişir, pişir. Abi ilk etimizi alalım. Arkadaşlar biraz bekleyeceğim. Bu da biraz e, sıkıcı bir video olacak gibi geliyor ama e, beğenmeyi çoğaltırsanız lütfen abone olmayı unutmayın diyorum tekrardan. E, like up, like'lar çoğalırsa arkadaşlar ben de videoları çoğaltıyorum, yapıyorum. E, genelde hafta sonları çekiyorum zaten. Siz biliyorsunuz. Çünkü bu aralar e, bayağı bir ödevim oluyor, yazılım oluyor, her şeyim oluyor arkadaşlar. Her şey yani. Ee, yazılılar da biliyorsunuz en şey, en kötü şeylerden biri arkadaşlar yani. Ee, aslında ben bugün, bugün cumartesi zaten arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, ben aslında bir video ee, aslında Oliver arkadaşımla çekecektim. Birkaç video çekecektim yani arkadaşlar. Maalesef şey oldu. Em, ne diyeyim ne diyeyim ne diyeyim yani. Bir şeyler oldu işte, oldu mu bitti mi, oldu mu bitti mi ya. Neyse abi şu odaya gideceğim de ben e, geliyorum. O ağaçlar dur. Aa inek eti, inek eti, inek eti. Abi ineği görünce hemen kesiyorum çünkü denize gider falan diye. Bir deri daha. Hadi bir deri abi, bir deri, bir deri. Bir. Deri çıkmadı, Allah kahretsin. Ayakkabı yapacaktım ya. Arkadaşlar çok net bir şey kaçırdım. Ayakkabı. İnek abi benim için önemli. Bakın. Üç deri. Anam. Neyse abi şunları koyacağım, gereksiz şeyleri. Hmm. Abi üç tane çıktı. Üç tane buna yeter mi? Yetmez tabii ki de biliyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Tahtayı ne yapalım abi? Tahtadan tahtadan. Gereksiz harcama yapasını da yok aslında da. Yani gereksiz harcama yoksa. Bir de şöyle kazma diyecektim, yok abi. Al sana kazma bir de. Tamam abi şunları koyalım diye. Bahtudas, mahtudas. Ama bir, iki. İki tane yeter bence. Yetmesi de bana ne? Samanımı ye. Ee, şuraya gideyim artık. İp zaten çok fazla da açmadım yani. Şunun sesini yine açacağım. Hop fazla açtım, tamam.
Arkadaşlar bu şu bu şey gözükünce bir fazla göremiyorum. Siz de biliyorsunuz ki, biliyorsunuz ki ne de lan ne dedim ben? Ne dediğimi anlayamadım. Arkadaşlar biraz sanki içimden şöyle bıdık bıdık diye hani şu şey hani böyle gibi bir şey konuşuyorum ben de. Niye bu kadar sessiz konuşuyorum? Anlamıyorum. Resmen park şu kadarcık şey yapıyorum. Yuh bana. Yuh bana. Yuh. Ya arkadaşlar niye peki? Bir dakika bu, burada hiçbir şey yok. Yok o zaman da. Niye buraya meşale koymuş? Bir de o tavuk için mi yani? Yoksa? Hadi canım. Lan ben gereksiz sanıyordum. Ben bu yüzden koymuş. Tavuk etini alalım da. Abi sen yiyeceksin. Tamam. Abi aşağı ineceğim. Merak ettim ha. Bunlar ne lan? Aman ha. Oha abi burası ne? Oha. Bu ne lan? Oldu. Önümde demir çıktı. Crafting yok ya. Yuh be bana. <laughs> Harbiden yuh bana ya. Şu eti de alalım. Arkadaşlar şu an birkaç tane taş toplayacağım. Ondan sonra koca koca damla yoldan geçeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam tam dokuz. Abi bas, basa, basalım abi, basalım abi, basalım, basalım, basalım. O kömür neyse. Basalım abi, basalım abi, basalım, basalım, basalım. Oğlum lan yürüyemiyorum da, gidemiyorum da, hiçbir şey alamıyorum da. Arkadaşlar. Hmm. Hoppa, ne? Tyrant Diamond. Lan adam bile bir diamond. Bir dakika abi, bu tuzak olabilir. Onu sonra kazacağım abi. O tuzak olabilir. Lan bu ne bilmez diyormuş lan. Lan oğlum be. Bir dakika abi. Hmm. Oo. Arkadaşlar burada ne oluyor anlamıyorum. Lan bir git.
Haydi bismillah. Tamam atladım. Aşağısı ne manyak şeymiş be. Neyse. Abi diamond buldum da bak ayrılıp falan diyor. İneceğim o kadar da değil. O kadar değil değil. Yok lan şu yarım şey için yemek gereksiz. Hmm. Güneş de batıyor. Ay, çıkalım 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 çıkalım. Ee, arkadaşlar demin sessizlik oldu, pardon. Abi etlerin pişmesi gerekiyor. Pişmiş. Kumcan, kumcan, kumcandan bulacağım. Hiç doğru bir şey demedim. Ben anladım, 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 anladım. Arkadaşlar bu şey, şu şeyler işte bu taşlı şeyler gerçekten yapılmıyordu biliyorsunuz. Öyle bir dört ta taşlık bir şey daha yapmamız gerekiyor. Oh shit man. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yes tamam. Odun yaptım. Çok saçma bir şeydi. Farkındayım. Mantar kare tamam. Çok saçma. Çok saçma. Çok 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 saçma. Onun karpuzları yiyesim yok lan benim. Ama yiyelim kendimi. Evet arkadaşlar bugün video bu kadar. İyi günler, iyi günler. Arkadaşlar like, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, şöyle yapalım bir dakika. Neyse. Şöyle. Bir, iki. Evet arkadaşlar bir, iki. Evet. Arkadaşlar bu arada şey bu, bunda artık farklı kapılar yapıyor. Şöyle şuraya. Tahta top. Toppa. Çok güzel oldu abi. Şöyle bir şalter. Tamam abi, çok güzel. Evimiz, güzelim evimiz hazır. Ee, arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Hayatta başarılar. Like atmayı unutmayın. Hmm, Hocam. Unutmayın, unutmayın. Ve de hoşça kalın. Like patlamasını hazır olmayı bekliyorum arkadaşlar. Son bir şey daha. Lütfen like patlamasını istiyorum çocuklarım. Görüşürüz çocuklarım.